Hepinize selamlar. Bugün size çok güzel iki farklı haberim var. Birincisi, benden uzun süredir Motospeed ürünlerini incelememi istiyordunuz. Bugün Motospeed'in V200 isimli oyuncu faresini inceleyeceğiz. Diğer bir ikinci haberim ise Motospeed'de görüştük, konuştuk. Dedim ki madem bana bu ürünü gönderiyorsunuz, o zaman bir de indirim kuponu gönderin. İzleyicilerim, takipçilerim bundan yararlansınlar. Bu ürünü indirimli bir şekilde sahip olsunlar dedim ve sizin için güzel bir indirim kuponu hazırladım. Onu da açıklama kısmına bıraktım. Aşağıda açıklama kısmında bütün detayları bulabilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz mouse'umuzun incelemesine geçelim. Şimdi kutu tasarımına baktığımız zaman burada mouse'un pembe olduğunu görüyorsunuz. Fakat benim elimdeki model pembe değil, mavi renkli olanı. Bu mouse'un iki farklı rengi bulunuyor. Birisi pembe, diğeri de benim elimde olan mavi modeli. Yine yan tarafta şöyle Motospeed'in bir markasını görüyoruz, logosunu görüyoruz. Arka tarafta bazı teknik detaylardan bahsetmişler. Burada 9 farklı dille ürünün özelliklerinden bize bahsetmişler. Kutu tasarımımız böyle. Çok aşırı kaliteli bir kutu değil ama normal güzel bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Ürünü şöyle çıkarttığımızda bu şekilde karşımıza geliyor. İçerisinden iki tane de farklı kağıt çıkıyor. Kutumuzun içerisinde başka bir şey kalmıyor. Bunu kaldırıyorum. Şöyle bir tanesi tamamen Çince yazıların olduğu bir kağıt. Bunun içerisinde muhtemelen garanti belgesi oluyor bu. Bir diğeri ise kullanım kılavuzu. Bu da yine genel ağırlıklı Çince olarak geliyor karşımıza. Fakat alt tarafta Türkçe ve İngilizcesi de bulunuyor bunun. Bunu detaylıca incelersiniz siz. İndirim kuponunu kullanıp ürünü satın alırsanız. Hemen ürüne geliyoruz. Ürünümüz bu şekilde. Hemen bu mouse'u buradan bir kurtarayım. Bunu kurtarırken de size bazı kargo detaylarından bahsedeyim ben. Bu arada şöyle kablo üzerine böyle bir poşet geçirmişler. Tamam, güzel olmuş ama yani buna ne gerek vardı bilmiyorum. Neyse. Ürün yaklaşık olarak 20 günde benim elime ulaştı ve 16 ya da 18 TL'lik bir vergi ödedim. Gümrük vergisi ödedim. Bu da aklınızda bulunsun. Hemen şöyle kablomuzu açıyorum. Kabloya baktığımız zaman böyle örgü yapıda bir kablo olduğunu görüyoruz. Fakat örgü yapıda ama böyle kalın bir örgü yapı değil. Yani rahat hareket ediyor. Dolayısıyla oyun oynarken herhangi bir yere takılmaz. Öyle bir sıkıntı yaşamazsınız ki ben yaklaşık olarak bir aya yakın süredir bu mouse'u kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım. Rahat bir şekilde kullandığımı söyleyebilirim. Yine uç kısmına baktığımızda şu şekilde koruyucu bir kapakla gelmiş USB'mizin ucu. Bunun olması güzel. Bunu çıkarttığımızda alt tarafta şöyle altın kaplamalı bir uç bizleri karşılıyor. Kablomuza bakacak olursanız da şöyle 2 metrelik bir kablo olduğunu görebilirsiniz. Ben hemen bunu bilgisayarıma bağlayayım. Aydınlatmasını açalım. Birlikte devam edelim. Mouse'umuzu bilgisayarımıza bağladığımızda bu şekilde bir aydınlatma ile birlikte geliyor. Şu an karşımda iki tane kocaman ışık olduğu için siz bu aydınlatmayı net bir şekilde göremiyorsunuz. Fakat burada Motospeed'in logosunda bir aydınlatma bulunuyor. Burada bir aydınlatma bulunuyor. Yine bunun haricinde yan taraflarında şu şekilde aydınlatmalar bulunuyor. Mouse'umuzun tasarımına baktığımız zaman mouse'umuzda toplamda 10 farklı tuş bulunuyor. Bu 10 farklı tuşu kullanabiliyorsunuz farklı amaçlar için. Burada her zaman alışık olduğumuz sol klik, sağ klik. Ortada scroll tuşumuz. Burada iki farklı DPI tuşumuz. Birisi arttırıyor, birisi azaltıyor doğal olarak.
Ve yine şuraya uç kısma baktığımız zaman burada bir tane daha tuş görüyoruz. Bu tuş da 3 click button olarak geçiyor. Yani 3 tıklamalı tuş. Buna bastığınız zaman 3 tıklama yerine geçiyor. Windows'unuz bunu o şekilde algılıyor. Tekrar buraya 1, 2, 3 diye tıklamanıza gerek kalmıyor. Buna basmanız bir kere yeterli oluyor. Hemen mouse'umuzun yan tarafına geçtiğimizde burada iki farklı tuş olduğunu görüyoruz. Bu tuşlara makro atamaları yapabiliyoruz. Yine bunun haricinde istersek normal klavye tuşlarını da atayabiliriz. Ben hatta buradakine C, buradakine de V tuşunu atadım ki editlerimi yaparken rahat bir şekilde yapayım. C cut anlamına geliyor. V de imleç tuşuna geçmek anlamına geliyor Premiere Pro'da. Ben de bu ayarları bu şekilde ayarladım. Tasarım olarak baktığımız zaman mouse'u ben internette ilk gördüğümde böyle büyük bir mouse'muş gibi geldi bana. Bir de tasarım böyle hani sanki eski mouse'ları andırıyormuş gibiydi. Çok fazla hoşuma gitmemişti ilk başta. Daha sonra elime geldiğinde açtım, baktım ve bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle rengi çok tatlı bir renk. Ve bunun haricinde internette gördüğümde ben mouse'u çok büyük zannediyordum. Fakat elime geldiğinde gördüm ki bayağı küçük bir mouse. Elim hatta kaplıyor böyle gördüğünüz gibi. Diğer mouse'larla yan yana getirdiğimde küçük bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Hatta daha çok bayan oyunculara, kadın oyunculara ya da kız oyunculara, artık hangisini tercih ediyorsanız onlara hitap ettiğini söyleyebilirim. O yüzden bir kız arkadaşınız varsa, oyun oynuyorsa hediye alabilirsiniz. Bu da benden bir tüyo size. Mouse'umuzun arka kısmına geçtiğimizde burada iki tane üst tarafta mouse'un kaymasına yardımcı pad, bir tane de alt tarafta büyük kaymasına yardımcı pad bulunuyor. Şuraya baktığımız zaman burada Optik PMW 3325 isimli sensörümüzü görüyoruz ki giriş seviyesinde gerçekten iyi bir sensör olduğunu söyleyebilirim bu sensörün. Yine şuraya alt kısma baktığınız zaman burada iki tane farklı tuş olduğunu göreceksiniz. Bu tuşlardan en baştaki mouse'umuzun şu yan taraftaki aydınlatmasını değiştiriyor. Yine tabii ki mouse'umuzun bir de makro programı bulunuyor. Makro programına girdiğiniz zaman aydınlatmayı da kontrol edebiliyorsunuz. Mouse'a dair bütün ayarları o programda yapabiliyorsunuz. Birazdan onu da size göstereceğim. Yine bir yan tarafına baktığınızda burada 3 seçenekli bir tuş olduğunu göreceksiniz. Bu da mouse'umuzun hertz ayarını yapıyor. Mouse'umuz toplamda 1000 Hz'e kadar çıkabiliyor. Bunları da yine makro programında bakacağız. Mouse'umuzun küçük olduğundan bahsettim. Toplamda 135 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Hafif bir mouse olduğunu söyleyemem. Çok da ağır bir mouse değil. Orta ayarlarda ağırlığı olduğunu söyleyebilirim bu mouse'un. Bunun haricinde tuşlarımızın toplamda 20 milyon tıklamaya kadar ömrü bulunuyor. 20 milyon iyi bir rakam. 50 milyon, 100 milyon biraz abartı oluyor. Fakat 20 milyon gerçekten iyi bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Yani uzun süre sizi götürecektir bu mouse. Zaten 20 milyon tıklamayı da yapacağınızı düşünmüyorum uzun kullanımda. Bunun haricinde mouse'umuz toplamda 5000 dpi'ye kadar çıkabiliyor. Bunu da yine makro programı üzerinden detaylıca ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz DPI'ye çekebiliyorsunuz. Bunun olması da güzel. Makro programından çok bahsettim. İsterseniz gelin şimdi makro programımızın detaylarına birlikte bakalım. Evet, şimdi sıra geldi makro programımıza. Makro programımı hızlıca çalıştırıyorum.
Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir arayüz bizleri karşılıyor. Burada yan tarafta bütün tuşlarımızı görebiliyorsunuz. Mouse'umuzun alt kısmında bulunan 9. ve 10. tuşlar haricinde bu tuşların üzerinde tamamen istediğiniz tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada makro editör kısmımız bulunuyor. Burada makro atamalarınızı detaylıca yapabilirsiniz. Bunun haricinde sağ tarafta gördüğünüz gibi DPI seçenekleri bulunuyor. Benim burada beğendiğim şey ise burada DPI'leri istediğimiz gibi açıp kapatabilmemiz. Yani siz mouse'un üzerinde toplamda iki farklı seçenek olmasını isterseniz buradakilerin hepsini kapatıp sadece iki tanesini aktif edebiliyorsunuz. Bunun olması gayet güzel. Ben çok başarılı buldum bunu. Çünkü birçok makro programında bu özellik olmuyor. Bunun haricinde buradaki DPI'leri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum 200 aldım. İstersen bunu alıp şu şekilde 400, 500, 600 istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bunun olması gayet güzel. Bu kısmı da geçtiğimize göre alt tarafta Lighting kısmına bakabiliriz. Burada birçok seçenek bulunuyor. En güzel olan ise Reaction kısmı. Burada mouse'a dokunduğunuz anda mouse'unuz aydınlanıyor. Dokunmayı bıraktığınız anda mouse aydınlatmasını kapatmış oluyor otomatik. Bunun olması güzel. Ben bayağı beğendim bunu. Birçok mouse'da bu özelliği görememiştim. Yine bunun haricinde şurada gördüğünüz gibi bir sürü renk seçeneği bulunuyor. Bunları seçip kullanabilirsiniz. Buraya geçtiğimizde burada mouse'umuzun hassasiyetini, scrolling speed'ini, double click speed'ini ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunun alt kısmında da polling rate yani tazeleme hızını ayarlayabiliyorsunuz. 125, 250, 500 ve 1000 olmak üzere buradaki hertzleri ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak da alt kısma bakacak olursak burada 3 farklı profil kaydetmenize izin veriyor bu mouse. Yine buraya tıklayarak da profil isminizi ayarlayabiliyorsunuz ve alt kısmından apply tuşuna bastığınızda bütün ayarlarınızı kaydedebiliyorsunuz. Makro programımız da bu şekildeydi. Evet, mouse'umuzun makro programına da detaylıca baktık. Şimdi sırada mouse'un fiyatı bulunuyor. Mouse'umuz şu anda AliExpress üzerinde toplamda 200 TL'ye satılıyor. Tabi bu dolar kuruna göre değişiklik gösterebilir. Ürün bana geldiğinde biraz daha aşağıdaydı fiyatı. Daha iyi bir fiyatı vardı. Fakat sürekli değiştiği için fiyatlar bu da değişiyor. Takip etmenizi öneririm. Yine videonun başında söylediğim gibi ben sizin için bir indirim kodu ayarladım. Onu da açıklama kısmına bıraktım. Eğer ürünü satın almak isterseniz o indirim kodunu da kullanmayı unutmayın diyelim. Yine söylediğim gibi ürünün bir de vergi ücreti oluyor. Ben 16 TL'lik ya da 18 TL'lik bir vergi fiyatı ödemiştim. Ama bu size değişiklik gösterebilir. Yine bu da aklınızda bulunsun. Daha sonra işte atıyorum 20 lira 30 lira vergi gelirse gelip bana kızmayın. Çünkü dediğim gibi vergi memurlarının ne yaptığını bilmiyorum. Daha pahalı ürün sipariş ediyorum, daha az vergi geliyor. Daha ucuz ürün sipariş ediyorum, daha fazla vergi geliyor. Bilmiyorum açıkçası nasıl yapıyorlar bunu. Ama çok fazla bir vergi geleceğini düşünmüyorum. Yine 15-20 TL aralığında olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada daha çok motospeed ürünleri görmek istiyorsanız şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Güzel de bir yorum bırakın. Benim hoşuma giden bir mouse olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.